Bakayım bu nasıl bir araba? Rüzgar, söyler misin?
Silindir.
Silindir mi? Biraz inceleyelim onu, getir.
Anne.
Söyle canım.
Tekerleği gitmiş de ben çıkarttım da. Ama şu kalmış. Bu gitmiş.
Evet, kırmışsın onu.
Bu.
Neyse. Şu kırmızı ne? Bu hangi araba? Çok güzelmiş. Oo, bir de küçük araba çıktı yeşil.
Ben ağlayabilecekler.
Bakıyorum.
Bu böyle gidecek.
İki tane Master Truck'ın arasında küçük yeşil bir araba kalmış.
Onu kurtarmamız lazım.
Oo. Evet, onu hemen kurtarman gerekiyor. Kim kurtaracak onu? Kim kurtaracak onu?
Master Trucklar gidiyor.
Ama Master Truck'lar yeşil arabayı ezdiler.
Ama büyüdü.
Kim kurtaracak?
Arkadaşın yanına gitti. Gidiyorlar arkadaşlar. Ay, üşüdüm. Anneciğim.
Canım.
Trafik yapayım mı?
Yap hadi.
Anne bir sürü arabamı getirsene.
Ama sen alabilirsin kutudan, ben getiremem.
Ama hepsini alıp geleyim.
Ben arabaları inceleyebilir miyim? Şuna bakalım. Bu sürpriz kutusundan çıkmıştı değil mi Rüzgar?
Anne! Kocaman araba.
Rüzgar, bu nereden çıkmıştı?
Kocaman.
Sürpriz kutusundan çıkmıştı değil mi bu?
Monster truck. Nasıl kocaman?
Kocaman bir Master Truck getirmişsin ya.
Bak şimdi nasıl araba ezecek.
Bakıyorum. Oo, çok ezmişsin.
Dönecek resmen. Önce bu arabası bak. Bu onun da dönecek. Dışarıda
Kaza oldu. Hemen itfaiyeyi çağıralım. Dırın dırın. Dırın dırın.
Taksiyi mi aradın?
Hayır, itfaiye arıyorum. Alo, itfaiye mi? İtfaiye arabası neredesin?
Buradayım.
Çabuk orada itfaiye arabasını getir sepetten. O itfaiye arabası değil ki. O bak, o normal araba. İtfaiye arabasını getir çabuk. Ambulansı da getirmen gerekiyor. Trafik kazası var.
Bu nasıl mı?
Bütün oyuncaklar birbirine karışmış. Ambulans sepetin kutunun içinde.
Bu. Bu ambulans.
O mu?
Vio, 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 vio.
Vio, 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 vio. Ama itfaiye arabası o vio, vio. Tamam neyse hadi. Bunları ay hepsi devrilmiş bunların Rüzgar.
Bu da kaza yaptı.
O da kaza yapmış. Master Truck da kaza yapmış.
Taksi de kaza yapmış, bu da kaza yapmış, bu da kaza yapmış, bu da kaza yapmış.
Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Eyvah bak bütün arabalar, bak bu da kaza yapmış.
Ya.
Bak bütün arabalar hep yollara devrilmişler.
Evet.
Ay çok kötü. Bunları kim kurtaracak şimdi? Sen mi kurtaracaksın?
Evet, ben kurtardım.
Hadi bekliyoruz. Heh, kurtar arabaları, kurtar. Kurtardın mı hepsini?
Kurtarıyorum ya da. Daha var.
Hı, tamam kurtar. Bir de şimdi onları sıraya diz bakalım. Trafik yap, yola düş, yola çıksınlar.
Ha ya.
Benzin almaya gitsinler. Benzinleri bitmiş.
Bak bitmemiş, hala var.
Var mı benzinleri?
Evet. Bu gidiyor.
Tamam o zaman. Tamam.
Artık kişi varmış.
Nereye gidiyor?
Benzin almaya gidiyor. Bunun benzini bitti artık.
Tamam.
Şuraya koyalım.
Gel ben benzin koyayım buna. Tamam benzini doldurdum, alabilirsin.
Ben de küçük arabamı aldım.
Şimdi hangisine benzin dolduracağız? Ben benzinci oldum.
Aa, bunu ezecekmişim galiba.
Evet, az daha ezecektin onu.
Ezdim.
Ay o arabada küçücük Rüzgar. Baksana minicik.
Buraya koyayım.
Uuu, şu arabaya bakalım bir. Ne kadar güzel bir araba. Bu araba çek bırakma.
Hareket bak değil.
Evet, bozulmuş bunlar hep. Bak bu da var.
Anne bak.
Bunun uzaktan kumandası vardı değil mi? Ama sen kırdın.
Yok oldu ama.
Evet, yok oldu.
Yok yok. Onu kaybettim biz.
Evet, kaybettin onu.
Şimdi nasıl gidecek?
Böyle elimizle süreceğiz. Nani, nani, nani.
Hızlı gitmesi lazım onun kumandayı.
Hadi gel birlikte araba sürelim. Nani, nani, na.
Kocaman Master Truck geldi.
Uuu, Master Truck beni ezecek galiba. Uuu, Master Truck beni ezdi. Ben bunun altında düştüm ya. Ama bana itfaiye ambulans gelmesi lazım. Nerede?
Vio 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 Vio, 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 vio.
Git geldi mi? Ama bu itfaiye arabası galiba.
Evet.
Hadi kurtarsın arabamı.
Vio, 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 vio.
Hadi arabamı kurtar.
Oldu şimdi
Ama itfaiye arabası kaza yapmaz ki, arabaları kurtarır.
Vio, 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 vio.
Hı, kurtar kurtar beni. Hı, teşekkür ederim. Şimdi yola devam edebilirim.
Şöyle kal.
Böyle mi kalsın? Tamam. No ni no ni no ni no ni no. No ni no ni.
Vio, vio, vio. Benzinim bitti.
Hemen geliyorum ve benzin doldurmak için. Fişş, fişş. Kaç paralık benzin istiyorsun?
4.
4 liralık mı?
Evet.
Ama çok az değil mi?
Bak 4
100 liralık de.
liralık var.
Paran var mı 100 lira? Ver o zaman. Hı, tamam dolduruyorum. Fişş.
Gideceğim.
Tamam doldurdum, gidebilirsin. Çalışıyor mu araban?
Vio, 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 vio. Vio, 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 vio.